Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Coco Gamer'dan Arda. Bugün Minecraft Survival Games'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün yanımda Efe var. Hoş geldin Efe, nasılsın?
İyiyim Arda, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, müthişim bugün.
Artık ben böyle videoları şeyi oldum böyle. Her videoda varım böyle. Arda ile genellikle beraber olduğumuz için böyle.
<laughs>
Oynadığımız için oyunları. Böyle her videoda olabilirim yani. Ama tabii Arda da hani ben olmadığım zamanlarda çeker büyük ihtimalle de.
Yani
Bayağı beni görebilirsiniz yani, şaşırmayın. Hadi bakalım.
oyun başladı. Hemen ortaya gidelim. Bu arada Survival Games Highway map'ini oynuyoruz. Of, ben güzel şeyler aldım. Efe, beni gördün mü?
Evet gördüm, koş.
Tamam, koş. Koş, gidiyoruz. Güzel itemlarım var.
Ben de fena şeyler almadım.
Bak şimdi giyince görürsün.
Tamam ama bir kılıç bulmamız lazım. Benim kılıcım yok.
Sağ tarafta yok, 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 yok.
Düz kaptır, düz kaptır.
Katta adam gidiyor. Neredesin? Üst kata mı çıktın? Ha tamam.
Hayır, ha gel.
Gel şuraya çıkmamız lazım.
Şşt, gel gel gel. Şşt. Aa, ne oldu benim baltama? Bir dakika. Ha buradaymış. Al.
Sağ olasın. Gel sen armor.
Şöyle bir dakika.
Hiçbir şey almadın mı ortadan?
Envanter Ortadan aldım canım ama hep teklik şeyler hani böyle. Zırh şeyleri yok. Flint and Steel var, Golden Apple var, Iron var. 10 tane ok var bir de.
Ben şu şeye gireceğim. Otobüse. Hadi bir taş kılıç, işte bu.
Gel şu ağaçların arasına kaçalım.
Gelsene, sana taş kılıç, pardon, sana taş balta var. Uf, bir anda önüme çıktın, korktum.
Ya bende kılıç var ya, Wooden Sword hem bloklarım yani.
Ha tamam, bende de taş var. Taş.
Hadi gel şöyle gidelim.
Oha, 14 kişi. Beni gördün mü? Beni görüyor musun şu an?
Çıktım ben diğer tarafı ağaçlıklardan.
Tamam. Tamam, ben geliyorum o zaman.
Neredesin lan?
Ha tamam, gördüm seni.
Heh bursun, tamam hadi gel.
Aha adam, gel. Keselim.
Ha, ha gel. Gördüm. Bir dakika şunu ikiye aldım mı? Ha. Tamam geliyorum.
Ama makro galiba, hack veya bilmiyorum. Lag girdi bana. Lag girdi bana. Adam ok atıyor, bir şey yapıyor.
Bana
Bir takip ediyorsun ha, tamam.
evet.
Abi abi hayır olmaz, hayır olmaz. 3 kalp.
Abi benim canım fazla. Öldü.
Of yeah.
Güzel.
Of yeah yalnız. Of.
Aynen. Orada taş kılıç var galiba. Var mı? Yok.
Az şunu al. Benim yemek yemem lazım. 3 kalbim kaldı. Adam nasıl vurdu ya?
Aynen kılıç yapacağım gel. Şeyin var mı? Stick.
Al.
Stick var mı? At. Gel ortaya.
Geliyorum. Okum var mı? Yok. Bu arada bana lag giriyor. Onun için özür dilerim. Efe bazen havada uçuyor. Donuyor bazen.
Bana da giriyor ya. O serverda olan bir sorun. Bana da az önce lag girdi mesela bana.
Ha.
Bir şey oldu böyle.
Evet, şu anda girdi.
Geliyorsun değil mi arkamdan? Ben ortaya gidiyorum.
Hı hı.
Kılıç yapacağız. Şuradan girelim.
Ya Efe şey sana soracağım şu hani ikinci Survival Games videosunda bir hata olmuş.
Evet Aslan.
Hani sallanıyor ya, değişik bir şey oluyor.
Ha, onu bir anlatalım. Bir dakika ben anlatayım şimdi onu. YouTube bazı videolarda böyle yamukluk falan hissediyor böyle kendi çapında. Böyle diyor ki bu videoda bir yamukluk var işte düzeltmek ister misiniz falan diyor. Bize normalde sorması lazım onun için. Sonra böyle ona evet deyince böyle yamuluyor video böyle. Aha, adam geliyor bu arada. Ah.
Kaç? Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aha, yaktım adam.
Allah ben de yandım. Ben de yandım.
Gel buraya, gel buraya.
Efe tek başına dalma.
Onun canı çok az ya. Tamam öldü o bildiğin zaten yani. Bir tane vursam ölecek ama adam bildiğin beni okmaya değil otomanyağı yaptı. Abi çok vuruyor ne? Heh, güzel.
Tamam. Tamam rahatız. Gel al şunu.
Ya o konu şey işte arkadaşlar. Bir hata oldu yani bizim elimizde olan bir şey. Biz ya bilerek yapmadık onu. Öyle yani, kısaca öyle ya. Daha uzun anlatmaya gerek yok. Hadi Arda şu iron kılıcı yapayım ben artık gel.
Şu çöpleri atacağım.
Daha yapamadım.
Tamam sen yap. Ben çöpleri.
Koru beni yalnız, ortaya adam geliyor çünkü fazla yani.
Tamam bu kadar.
Hemen hızlı yapıyorum. Hızlı koru beni.
Aa, bir dakika. Çöpleri almadan geçeyim tamam.
Yaptım.
Geldim seni korumaya.
Tamam yaptım.
7 kişi. Bu arada iyi gidiyoruz mu? Tam yaptın mı? Senin kaç?
Evet.
Armor.
Bir dakika. 3.5 adam geldi.
Ama ben de yandım. Of.
Öldürdük.
Bir an öldüm diye çok korktum. Adamdan ne çıktı? Ya şuraları söndür ya. Ha sağ ol.
Ne bileyim ben ölme diye. Bu arada baskın yedim odaya. <laughs> Haberiniz olsun. Arka plan ses gelmiş olabilir. Geldi mi?
Bilmiyorum, gelmedi galiba.
Sen duymadın galiba da neyse.
Oha demin bayağı geldi yani.
Nasıl geldi? Nerede geldi?
Zıt diye. Sandalye sesi.
He, o şey mikrofonu kapatıp açtım o yüzden. Kusura bakmayın arkadaşlar. Annem odaya girdi de bir ara. O yüzden mikrofonu kapatmak zorunda kaldım yani. Neyse video çekiyoruz dedim.
Ya şey Golden Apple'ı şimdi mi yesem? Ha tamam yemeğe gerek kalmadı. 1,5 kalbim var. Biz ortada...
Tamam o zaman at. <laughs> O zaman at bana. Ben ölmeme hani ölüyorsun sandım o yüzden.
Ha ne atayım? Zırh mı?
Golden Apple'ı ben hani Golden Apple'ı öldün sandım.
Ha tamam al.
Öleceksin sandım. Hani bir an hemen önce yedim. Hani ye diye attım. Konuşamıyorum lan. Bir an canı fullensin yani. Hızlıca o yüzden.
Bu arada sende iron var mı?
Anladın mı?
Iron var mı?
Ayrım var iki tane.
O tamam atsana birini.
Bir dakika dur.
Ha, yap direkt sen.
Hani bende var. Al. Anladın değil mi neden attım başta Golden Apple? Aa, adam geliyor, adam geliyor. Şşt, geliyor.
Tamam geliyor, geldim. Geldim.
Çok sana vurdum. Arda, Arda çık oradan. Güzel. Adam profesyonel ya.
Oha beni uçurdun valla, boostladın.
Harbiden mi?
Aynen.
Güzel. Ben hala yeniyorum ama Golden Apple dedim.
Dur Arda, Arda sen öldürme.
Lag oldu.
Kaç kaç kaç, geri kaç, geri kaç. Benim canım fullendi bayağı.
Benim de full 3 kalbim yok.
Full mü? Tamam, geliyorum ben.
Ben bu adamı kovalarım. Bu adam ölünce deathmatch.
Aynen. Bu adamı öldürmemiz lazım.
Ama zor girdi ya.
<laughs> Bana da girdi.
Bu helal. Lan orada boostlamasaydın keşke. Tam şimdi boostla.
Bana lag giriyor arasında. Ulti yetişmiyor.
Tamam.
Bu adam iyice canını fulledi.
Bence de. Neyse biz ikimiz alırız.
Ya of, bu ne kaçtın be birader, gel işte.
Ya
<laughs> Allah girdi lan.
garip yerlere giriyor bu arkadaş.
Taktik yapacak orada.
Vurdum bir kere daha.
Kendi aklınca.
Oğlum ya.
Arda dur Arda. Şşt, Arda yokum. Arda ben yokum, kaç Arda. Tek girme lütfen Arda. Şşt. Arda takımız.
Tamam.
Unutma bunu.
Unutmuyorum.
Tamam geldim. Ya gel hadi be, gel hadi be.
Ya video çekiyoruz.
Aha, başka bir adam var burada galiba.
Uzatıyorsun. Sonra render bana geliyor.
Aynen başka adam var, takımı galiba. Yok dalıyorlar, clean yap gel. Gel buna.
Ya öldü zaten o.
Hayır.
Soul Sand'lere dikkat et. Tamam geberdi.
Öldü tamam.
Ne çıktı adamdan? Bir şey çıktı mı?
Çıktı bir şeyler. 60 saniye.
Ya ben o adamı 4 kere falan vurdum.
Gel bu adam geliyor. Gel gel, clean up'a geliyor gel. Keselim şunu. Arda bu adam dur bu adam kaçtı. Dur canını fulle. Dur dur. Çık çık çık. Çık.
Ölüyorum, 2 kalp.
Kaç sen kaç.
Öldürdüm ama öldüm.
Ah be. Oğlum ben kazandım lan.
Oo, kazandın.
<laughs> Oğlum ya keşke VS kalsaydık ya.
Ya Efe ya. Ya bir tane winim var zaten.
<laughs>
Keşke ölmeseydim. Yandım orada 2 kalbim varken.
Tam yıktı ya bizi.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oley.
Şimdilik görüşürüz. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Bay bay.